Stres için de aynı zamanda Allah'ın bir nimeti olarak söyleyebiliyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki dozu dediniz. Dozu nedir stresin? Yani hangi ölçüde insan streslendiğinde bu onun için aslında olumlu bir geri dönüt olarak kendisine ulaşır?
Herhangi bir durum, stres dahil herhangi bir durum, benim düşünme, davranma, hareket etme ve günlük işleyişimi sürdürme rutinimi bozmaya başladığında, beni dibe çektiğinde, beni gerilettiğinde, benim yapacaklarımı yapamaz hale getirdiğimde orada sıkıntı vardır. Dozu aşılmıştır. Benim işlevselliğimi bozmaya başlamıştır. Benim mesela eşimle çocuklarımla mutluyum ama aklıma öyle bir şey geldi ki o mutluluk tablosunu kapkara siyah bir tabloya dönüştürdüm. Eyvah ya şöyle olursa.
Evet.
Şimdi tanımladık. Bana göre bunun daha iyi tanımları yapılabilir ama benim zihnimdeki bilgilerimle böyle tanımlıyorum.
Evet.
Bir duygunun, hani kıskançlığı anlatırken psikolojik sağlamlıktan söz etmiştim. Ve ondan önce aile ilişkilerinin o şahsın kendisinde oluşturduğu sözlerimizle, davranışlarımızla, ilişki biçimimizle, iş tutuş biçimimizle, çocuğa iş buyurma, yaptığı zamanki tepki, arkadaş ilişkileri, düştüğü zaman, kalktığı zaman, ağladığı zaman, sevindiği zaman verdiğimiz tepkilerle çocuk kendisinin, ailesinin gözünde ne olduğunu anlar. Anne bu çocuğun kendi gözünde ne olduğunu çocuğa ifade ettikçe çocuk onları alır, olduğu gibi benimser ve ben buyum der. İşte burada anne babanın yapabileceği en hayırlı ve en olumlu şey, büyük fotoğrafa göre hareket ederek küçük fotoğrafın sağlamlığını sağlamak. Yani zaman zaman çocuğumuza, buradan yine strese geleceğim için stresin arka planının
Evet.
nasıl, arka planının ne olması gerektiği, nasıl engellenebileceği ve üstelik aynı zamanda bu sadece stresle değil, diğer bütün doğal duygular için de geçerlidir.
Evet.
Zaman zaman böyle birisi vefat eder, birisi doğar, hayatın doğal akışı. Birisi düşer, birisi kalkar, birisi kazanır, öteki kaybeder. Bütün bunların yeryüzünde yaşama serüvenimizin, Allah'ın her birimize yüklediği rollerimizin, aynen tiyatro sahnesindeymiş gibi rollerimizi en iyi şekilde yapmaya çalışırken O rolü severek yapanla istemeyerek yapan arasında fark vardır.
Evet.
Razı olarak yapanla razı olmadan yapan arasında fark vardır. Allah'ın her role çok üstün bir meziyet, nitelik ve değer atfettiğini, rollerin ne olduğunun değil, kişinin Allah'tan gelene ne kadar teslim olup o rolü ne kadar içten benimsediğinin önemli olduğunu fark ettirerek, var olmanın kıymetini çocuğa hissettirirsek, büyük fotoğrafta kendisinin anlamlı, önemli ve vazgeçilmez bir yeri olduğunu anlayacaktır çocuk. Ve bunu söylerken kendini sevmede, bu alt dipnotu düşüyorum, değer vermede, ilişkilerinde kendisini korumasında ben çok kıymetliyim, herkes gibi.
Evet.
Ben çok değerliyim, herkes gibi. Ben güzelim, herkes gibi. İnsanın hayatına değerli olarak yansıyan şey güzelliğinden ziyade geçinme becerisidir. Ahlak güzelliğidir, huy güzelliğidir, karakter, şahsiyet sağlamlığıdır. Eğer güzellik ya da yakışıklılık iyi geçinmenin ve hayatı doğru yaşamanın en baş kriterlerinden birisi olsaydı, güzeller ve yakışıklılar asla boşanmamalıydı. Asla sıkıntı çekmemeliydi, asla zarar görmemeliydi tabiri caizse.
Hep mutlu olurlardı, değil mi?
Yani bizim tabii ki fiziki güzellik Allah'ın bir lütfu. Kimi az oranda, kimi çok oranda ya Allah'ın sana fırçasından çıkmış en muhteşem sanat eserleriyiz. Kimsenin kendisini çirkin bulmak gibi bir hadsizliği olamaz, güzel bulamamak gibi bir hadsizliği olamaz. Ben güzelim ya. Allah bana bu fiziği, bu yüz ifadesini, bunları nasip etti. Ben nasıl başka türlü davranabilirim? Allah geldi. Allah verdi. Allah'tan gelenin başımın doruğunda yeri var. Bu doruğundaki ifadesi bizim oraların ifadesidir. Başımın doruğunda yeri var. Dolayısıyla çocuğun kendinden razı olması, kendini sevmesi, kendisini değerli bulması ve annesinin babasının gözünde de kendisinin vazgeçilmez olduğunu, sadece var olduğu için vazgeçilmez olduğunu hissettirdiklerinde anne baba çocuğuna inanılmaz sağlam bir temel atmıştır. Oradan gökdelen çıkarabilirsiniz. Kesinlikle gökdelen çıkarabilirsiniz. Ve çocuğa olanın olması gerektiği için olduğunu ve önemli olan ne oldu değil, bu olan karşısında ben ne yapmalıyım? Baba bağırdı. Buradan ben ne öğrenmeliyim? Eşimle çatıştık. Buradan ben ne öğrenmeliyim? Biz hayatımızda değerli hanımefendi, evlilik hayatında da bu soruları sormadığımız için yaşanmış ve üstünü kapattığımız sıkıntıları masaya yatırıp bu benim hangi yanlışımdan dolayı oldu, hangi abartmamdan dolayı oldu, hangi O esnadaki psikolojimin gerginliğinden dolayı oldu. Bir daha bu sıkıntıyı yaşamamak için bana ne düşüyor sorusunu sormadığımız için, herkes yaşanan sıkıntıda sen hatalısın diye karşısını gösterdiği için hiçbir ayna bizim kendimizi göstermiyor. Ayna o kadar ilginç bir aynaya dönüştü ki insan insanın aynasıdır ya. Yo, insan insanın aynası olmaktan çıktı. İnsan benim muhatabımı gördüğüm aynaya dönüştü. Öyle olduğu zaman da biz insan olma noktasında da değer üretme, değer katma ve değerli bir insan gibi davranma noktasında da ciddi anlamda erozyona uğruyoruz.
Evet. Hocam aile içerisinde bu önemli değerleri gördüğü vakit çocuk, o zaman streslenme oranı normal bir düzeyde olarak mı hayatına devam edecek? Çünkü bizler bakıyoruz, özellikle gençlerin hayatına baktığımızda bazı gençler sınav kaygısını veya stresini çok daha fazla yaşarken bazıları bunu daha normalize etmiş bir şekilde hayatına devam edebiliyorlar. Veya yetişkinlik döneminde de bir olay karşısında birinin verdiği tepki çok aşırı veya çok stresle örülüyken bir diğer insanınki daha normal, stresli olsa bile o an biraz daha çözüme odaklı da olabiliyor. Bunların temelinde genel olarak bir karakter ve mizaç farklılığı mı var, yoksa doğup büyüdüğü ailede kendisine verilen değerler noktasında bazı yetersizliklerden ortaya çıkan bir sebep mi var? Bunları biraz irdeleyelim isterseniz.
Çok güzel bir soru. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Şimdi değerli hanımefendi, ben 4 numaralı oğlum Davut'la babasının yaptığı bir konuşmayı size aktarayım. Ortaokulu bitirdi, lise sınavlarına girdi. Yavrucuğum dedi, çok değerli Zekeriya Erdim beyefendi eşim, Allah hayırlı uzun ömür versin cümlenin eşiyle birlikte. Şu anda sen hayatımızdaki sınavlardan belki de en önemsizlerinden birisine gireceksin. Hayatımızda öyle sınavlar vardır ki asıl o sınavları kazanmak önemlidir. Mesela bir yerde kimsenin görmediği bir yerde bir kaza yaptın ve bir maddi zarar oluştu. Yalan söylemeden gidip bunu ben düşürdüm. Bunun zararı neyse ailemle görüşeyim, karşılayalım diyerek saklanmadan, korkmadan, yaptığın hatayı kabullenerek, zararı kabullenerek, o zararı kime ve neye karşı yaptıysan muhataplarınla görüşüp bunu söylediğinde şimdiki girdiğin sınavdan daha önemli bir sınavı kazanmışsındır demek.
Evet.
Bir başka örnek vereyim dedi. Yolda kabarık bir cüzdan buldun. İçinde kartlar var, paralar var, dövizler var. Bunu hemen babana getirip baba ben bir cüzdan buldum, bunu sahibine ulaştıralım dediğinde ya da o esnada ben yokum. Üniformalı bir polise, bir jandarmaya Bir emniyet mensubuna bunu götürüp ben bir para buldum, bunu sahibine ulaştırır mısınız dediğin zaman şimdiki sınavdan daha önemli ve anlamlı bir sınavı kazanmış olursun. Şimdiki sınav ise hiç önemsemiyorum. Sen zaten normalin üzerinde zekaya ve akla sahipsin.
Evet.
Sen hayattaki sınavları zaten kazandın. Evde paralar ortalıktadır. Ne diğer kardeşlerine sen izinsiz almazsınız. Bir şeyi bir yere göndeririz, para üstü verilecek olur. Son kuruşuna kadar verirsiniz. Bize sormadan bir yere gitmezsiniz. Kardeşlerinizle iyi geçinirsiniz. Sen zaten sınavları geçtin. Bu sınavı hiç önemsemiyorum. Neşeyle gir. İyi bir puan alırsan aldığın puana göre. Orta bir puan alırsan ona göre. Düşük bir puan alırsan da ona göre bir yere girersin yavrucuğum. Ucunda ölüm yok. Hiç önemli değil. Aslanlar gibi gir ve çık sınava dedi. Oğlum geldiği zaman ne dedi biliyor musunuz? Ya babacığım dedi, ben sınava dedi ıslık çalarak girdim. Arkadaşlarımdan başı ağrıyanlar, midesi bulananlar, stresten yanlışlıkları işaretlenenler oldu. Ben çok rahattım. Ben mi anormaliyim, onlar mı anormal anlayamadım dedim. Yavrucuğum aslında onlar da normal de. Biz yetişkinler onları anormal haline getiriyoruz. Aslında olması gereken senin duygu durumun gibi dedi. Şimdi meseleye bu bakış açısıyla baktığımızda sınav çocuktan ziyade anne babanın derdi. Anne baba çocuğun sınav başarısını kendi başarıları gibi algılıyorlar. Ben çocuğuma yatırım yaptım. Etek dolusu para verdim. Özel okullarda okuttum. Hazır işte nedir o? Arabalarla, özel arabalarla götürüp getirdim. Özel kurslar aldırdım. Bunu yapacağına, keşke bu kadar para dökeceğine çocuğunla oyun oynasaydın. Çocuğunun gönlüne girseydin. Çocuğunun hayattaki her türlü başarısızlığın insanın normali olduğunu ama çalışırsak başarılı olmanın da bizim hem görevimiz hem sorumluluğumuz olduğunu, bunu yaparsa kendi hayatı için çok anlamlı ve doğru bir şey yapmış olduğunu oturarak sohbet esnasında anlatmış olsaydın, bu kadar para vermene de gerek yoktu. Böyle bunları çocuğun başına kalkmana da gerek yoktu. Çocuk sınavdan düşük aldığı zaman ben bunu aileme nasıl anlatacağım diye strese giriyor ve daha önce de anlatmıştım. İki tane hadise var ki bunun sayısız örnekleri vardır. Ortaokulu bitirip liseye giren bir çocuk sınavı o kadar kötü, kötü geçiyor ki ben bunu aileme nasıl anlatacağım diyerek intihar ediyor ve ölüyor. Aynen üniversite sınavına giren bir çocuk da bir toplumda intihar edip ölüyorsa bu toplumun anne baba rollerinin, bu toplumun çocuk eğitim biçimlerinin, bu toplumun başarıyı ne kadar, özür diliyorum kaba olacak ama çarpık, mantıksız, anlamsız bir durumda zihinlerine kodladıkları, gerçek başarının ne olduğundan habersiz olduklarına dair gerçekten toplum olarak terapi almamız gerekiyor.
Evet.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ne elde ettik biz şimdi?
Bütün çocuklara değer yükleme bu değildir. Çocuğunu sevme bu değildir. Biz benim çocuğum şu noktaya geldi hevesindeyiz. Çocuğumuzun başarısından gurur duyamayacağımız zaman kendi işimize kırıklık yaşıyoruz.